Emre Bayram, 25 yaşındayım, Giresunluyum. Okul hayatım, lise mezunuyum. İlkokulda, ortaokul ve lisede başarılıydım. Elektrik, elektronik mezunuyum. Bu işe başlamışım da babamdan kaynaklı. Babam 15 yıldır bu işin içinde. Onunla beraber çıraklıktan yetişmeye başladık. Ondan sonra çıraklıktan vesaire. Şu an benim de 10. yılıma girdim bu işimde. O günden bugüne hep dışarıda başka dükkanlarda çalıştık, başkasının yanlarında çalıştık. Şu anda 5 yıl oldu, kendi işletmemizi açtık. Beraber bir şekilde çalışıyoruz babamla. Ümraniye zaten doğma büyüme Ümraniyeliyiz komple. Yukarı Dudullu Mahallesi tarafında ikamet ediyoruz. Hep orada doğduk, büyüdük. Şu anda da yani dükkanımızı da burada açmak istedik. Burada komple aktar ürünleri, bitki, baharat, kuru yemiş, bitkisel kozmetik ürünler, lokum, şekerleme çeşitleri komple bunlar üzerine çalışıyoruz. Mesleğimizin zorlukları şimdi ne olursa olsun bütün esnaf arkadaşlar bilir. Ya her insan bir olmuyor. Müşterilerle, insanlarla uğraşmak gerçekten zor. Yani şöyle bir de bizim işte şu anda mesela 10 yılımızı verdik. Babam 15 yılını verdi bu işe. Yani bilgi bizim işte bilgi tamamen çok önemli. Şu an bile hala yeni yeni öğrendiğimiz şeyler var kesinlikle. Bizde bilgi sonsuz. Ya o bir tek zorluğu var. Yani ürün çeşidimiz çok fazla. Yani 1000'in üzerinde ürün çeşidi var işletmemizde. Ya bu şekilde hepsinin işte satış fiyatları, özellikleri, kullanımları bunların hepsini akılda tutmak da biraz zor ama en iyi şekilde başarıyoruz. Ümraniye'den yaşamaktan gayet memnunuz. Çevresi olsun yani yaşam merkez kaynaklı olsun ondan sonra seviyoruz Ümraniye'yi. Gerçekten doğma büyüme de burada olduğumuz için komple Ümraniye'ye alıştık. Gayet de memnunuz. Belediyemizden de memnunuz.
Hayallerinize bağlı kesinlikle. Yani hayalleriniz neyse peşinde koşarsanız en iyi şekilde zaten başarıyorsunuz. Herkes okuyacak diye bir şey yok. Güzel güzel meslekler de edinebilirler. Ondan sonra dediğim gibi en iyi şekilde bunlar. Yani çalışıp, düzgün çalışıp didinip ondan sonra eğer emek verirseniz en iyi şekilde başarırsınız zaten. Bu reklam projesi için gerçekten teşekkür ederiz. Tüm esnaflar olarak şu anda yani reklamlara, insanların yeni yeni müşteriler keşfetmeye gerçekten çok ihtiyacımız var. Şu dönemde gerçekten başarılı bir proje bence.